Merhaba arkadaşlar. Kareköklü ifadeyi doğal sayı yapan çarpanlar yaprak test birin çözümlerine başlıyoruz. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın diyoruz ve ilk sorumuza başlıyoruz. Diyor ki kök on sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur demiş. Kök on sekiz sayısını öncelikle hemen a kök b şeklinde yazalım. Nasıl yazabiliriz? dokuz çarpı iki şeklinde yazarız biz bunu. dokuzu dışarıya üç diye alırız. üç kök iki olur. Bakın burada katsayı önemli değil. İçeride olan kökün, e, içinde kalan sayımız önemli. Kök iki sayısı. Yani bizim arayacağımız kök iki olması gerekiyor. Kök iki ile çarparsak sonucumuz doğal sayı olur. Onda nasıl doğal sayı olduğunu şuradan göstereyim size. Siz üç kök ikiyi eğer kök iki ile çarparsanız bakın kök iki ile kök ikinin çarpımı iki yapar. Kökten kurtulur. Dışarıda bir de üç çarpanı var. üç kere iki altı. İşte doğal sayı oluyor. Birinci sorumuzun da doğru cevabı A seçeneği oluyor. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi kök kırk sekiz ile çarpılırsa sonuç doğal sayı olur diyor. Yine benzer mantıkla kök kırk sekiz dediğimiz sayımızı hemen A kök B şeklinde yazalım. on altı çarpı üç şeklinde yazılır. on altı dışarıya dört diye çıkar. Kökün içinde ne kaldı? üç. Yani kök üç ile çarpılması gerekiyor ki doğal sayı olsun. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzdayız. Kök seksen sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur demiş. Kök sekseni A kök B şeklinde hemen yazalım. A kök B şeklinde yazdığım zaman on altı çarpı beş şeklinde yazabilelim ki on altıyı dışarıya alabilmemiz mümkün olsun. on altı dışarıya dört diye çıkar. Karekökün içinde ne kaldı? beş. Bizim için önemli olan karekökün içinde kalan sayımız. Kök beş arıyoruz şıklarda. Kök on dediğimiz, e, sayıda direkt olarak zaten, e, tam kare olmadığı için, e, kök içinde de beş olmadığı için A şıkkını eleyebiliriz direkt olarak. B şıkkında kök yirmi dediğimiz sayı A kök B şeklinde yazılabilir. Bunu A kök B şeklinde hemen bir yazalım. dört çarpı beş şeklinde yazılır bakın. dört dışarıya iki diye çıkar. Kökün içinde ise beş kalır. İşte kök içleri kök beş ve kök beş, bunların çarpımının sonucu kesinlikle doğal sayı olduğu için katsayılar zaten çarpıldığı zaman doğal sayı olacak. Bundan dolayı da kesinlikle doğru cevabımız ne diyoruz? B seçeneği olur diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Kök yirmi sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olmaz demiş. Kök yirmi sekiz dediğimiz sayı hemen A kök B şeklinde yazalım. dört çarpı yedi, dört kere yedi yirmi sekiz. dördü dışarıya aldık. iki diye çıktı. Karekökün içinde ne kaldı? yedi kaldı. Bizim için önemli olan yine karekökün içindeki sayı. Kök yedi, burada kök yedi var A şıkkında, çarparsak doğal sayı olur. üç kök yedi var. Katsayı önemli değil gençler. Kök yedi var neticede. Kök yedi ile kök yedi çarptığımız zaman yine doğal sayı olur. Kök yetmiş yedi dediğimiz sayı biz A kök B şeklinde yazabiliyor muyuz? Hayır, yazamıyoruz. yedi çarpı on bir ikisi de dışarıya çıkmıyor. Bakın şunu söyleyebilirsiniz. Hocam burada kök yedi var.
Bir daha kök on bir var ama kök yedi kök yedi çarptık, tamam doğal sayı oldu ama bu kök on biri ne yapacağız? Kök on bir kökün içinde kalıyor. Dolayısıyla burada doğal sayı olmuyor. D seçeneğindeki sayımıza bakalım. Kökün içinde yedi kalması lazım. İsterseniz hemen onu göstereyim ben şurada. yediye bir bölelim bunu. yedi kere bir yedi, çıkarttık dört, kırk iki, altı kere yedi kırk iki. on altı. Kök yüz on iki dediğimiz sayı on altı çarpı yedi şeklinde yazılabilen bir sayı. Buradan da on altı dışarıya dört diye çıkar. Kökün içinde sadece yedinin kaldığını görün. Kök yedi ile kök yedinin çarpımı zaten doğal sayı olacak. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzdayız. Kök altmış sayısı yedi kök A sayısı ile çarpılınca sonuç doğal sayı oluyor. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi kök altmış dediğimiz sayıyı hemen bir yazalım. Nedir bu? dört çarpı on beş şeklinde yazılır. Yani A kök B şeklinde yazmaya çalışıyorum ben bunu. dört dışarıya aldım. iki diye çıktı. Karekökün içinde ise on beş kaldı. Bu arkadaşı yedi kök A diyor bakın. Yani zaten yedi katsayı önemli değil. Bu iki de önemli değil. Bizim için önemli olan doğal sayı yapması için kök A ile kök on beşin çarpımı doğal sayı olması lazım. Eğer A'nın yerine on beş yazarsak kök on beş olur ki kök on beş ile kök on beşin çarpımı on beş olur ve sonuç bir doğal sayı olur. Kökten kurtulur. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği beşinci sorumuzun. Altıncı sorumuzdayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur diyor. Buradaki arkadaşları düzenlemek lazım. Şurada kök yirmi sekiz dediğimiz sayıyı biraz önce yapmıştık zaten. Nasıl yazıyordu? dört kere yedi yirmi sekiz şeklinde yazılıyor ve dört dışarı iki diye çıkıyor. Bu arkadaş iki kök yedi olarak yazılabilir. Artı kök altmış üç dediğimiz sayı ise bakın dokuz çarpı e, yedi şeklinde yazılır. Karekök içinde dokuz dışarıya çıkabilen bir sayı. üç diye çıktı. üç kök yedi. Şimdi biz burada parantez içindekileri toplayacağız tabi. Kök otuz beşte herhangi bir şey yapamıyoruz. A kök B şeklinde yazılamıyor. Onu iki kök otuz beş diye aynen yazalım. Çarpı parantez içlerini topluyoruz. iki kök yedi, üç kök yedi daha beş kök yedi. beş kök yedi. Burada şöyle bir şey kullanalım. Kök otuz beş tabii ki A kök B şeklinde yazılamıyor ama kök yedi çarpanına sahip. Yani yedi çarpanına sahip otuz beş. O yüzden kök otuz beşi ben şu şekilde yazıyorum. Ee, kök beş çarpı kök yedi dedim. Çarpı beş kök yedimiz zaten de burada vardı. Şuraya bakar mısınız? Kök yedi ile kök yedi zaten çarpılınca sonuç bir doğal sayı olacak. Katsayılar önemli değil ama yine de çarpalım isterseniz. iki kere beş on. Bir de burada bakın yedi ile yedi kök yedi ile kök yediden yedi geldi. yetmiş oldu bu katsayımız ama kökün içinde çıkamayan bir tane sayımız kaldı ki bu da kök beş oldu. yetmiş kök beş bu işlemimizin sonucu. Yani bu sayıyı doğal sayı yapması için şıklarda arayacağımız A kök B şeklinde yazılmış halinde kök beş sayısı içeride kalmış olması gerekiyor. Kök yirmiye bakalım. Bu arkadaş kök dört çarpı beş şeklinde yazılır. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök beş. Kökün içinde beş kaldı mı? Evet. O zaman buradaki kök beş ile kök beşi çarptığımız zaman sonuç bir doğal sayı olacak. Doğru cevabımız zaten A seçeneğinde var. yedinci sorumuzdayız. X eşittir kök sekiz ve Y eşittir kök otuz iki olmak üzere aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu doğal sayıdır demiş. Doğal sayı olmasını istiyor yine. Şimdi bakalım. Burada ilk önce bu arkadaşları bir A kök B şeklinde yazalım. Kök sekiz dediğimiz sayı dört çarpı iki şeklinde yazılır. dört de dışarı iki diye çıkar. iki kök iki şeklinde yazabiliriz biz bu sayıyı. Kök otuz iki on altı çarpı iki şeklinde yazılır. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök iki olur. Şimdi buna göre artık işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. X kare diyor. iki kök ikinin karesi. Ne demektir? iki kök iki çarpı iki kök iki. Çarpı bir de ne demiş burada? Y var bakın. Y'nin değeri de dört kök iki idi. Çarpalım. iki kere iki dört. dört kere dört on altı yaptım. Şurada bakın kök iki ile kök ikinin çarpımı iki diye artık karekökten kurtuluyor. Ancak burada bir ne geliyor? Kök iki. Buradaki karekök içinde iki kurtulamıyor. Katsayılar önemli değil zaten, zaten burada görüyorsunuz kök iki dediğimiz sayı bir doğal sayı olmuyor. Dolayısıyla A seçeneği elemiş oluyoruz. B'ye bakalım. X bölü Y demiş. iki kök ikiyi Y'ye yani dört kök ikiye bölüyoruz. Şunlar gider. Sadeleşirse sonuç ne çıkar? iki ile dördü de sadeleştirdik. bir bölü iki. bir bölü iki kareköklü bir ifade kalmıyor. Ancak sonuç bir doğal sayı yapmıyor. Bizden doğal sayı olmasını istedi. Bu doğal sayı değildir bir bölü iki. Bir rasyonel sayıdır. O yüzden B seçeneğinde eliyoruz. C'ye bakıyoruz. X çarpı Y demiş. Yani iki kök iki ile dört kök iki. İkisini çarpmamız isteniyor. iki kere dört sekiz çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı ise iki. iki kere sekiz on altı. on altı dediğim sayı bir doğal sayı mı? Evet, doğal sayı. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor. D seçeneğini de yine bir inceleyelim. Toplama işlemi iki kök iki ile dört kök iki toplarsak altı kök iki yapar burası. Karekökün içinde kaldığını karekökün görüyoruz yedinci soruda. sekizinci sorumuzdayız. Kök yirmi sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç iki basamaklı en küçük doğal sayı olur diyor. İki, basa-, iki basamaklı en küçük doğal sayımız kaçtır? ondur değil mi? on olmasını istiyor bizden. Şimdi bakalım şuna. Kök yirmi dediğimiz sayı e, yine neydi? dört çarpı beş şeklinde yazılır. Yani iki kök beştir. Şimdi şıklardan gidelim. Kök iki ile çarparsak bu arkadaş iki kök on yapar. Ancak iki kök on zaten e, bir doğal sayı değildir. A seçeneğini eledik. Kök beşe bakalım. iki kök beş ile kök beşi çarparsam eğer, onu şurada göstereyim. iki kök beş çarpı B şıkkındaki kök beşi çarpıyorum. Kök beş ile kök beşin çarpımı beş yapar. Önde bir de iki var. iki kere beş ne yaptı? on yaptı. İşte aradığımız cevap sekizinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Dokuzuncu sorumuzdayız. Kök yirmi yedi sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olmaz demiş. Şimdi buna yine A kök B şeklinde yazacak olursam ben kök yirmi yediyi dokuz çarpı üç şeklinde yazılır. dokuz dışarı üç diye çıkar. Bu arkadaş üç kök üç. Kökün içinde ne olması lazım? Kök üç, üç olması lazım. Buna bakıyoruz. A seçeneğinde bu arkadaş dört çarpı e, nasıl yazılır? üç şeklinde yazılır. Karekök içinde dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök üç. Kök üçler var mı? Var ikisinde de. O zaman bu sonuç bir doğal sayı olacaktır. A seçeneğini eledik. B seçeneğine bakıyorum. Bu dokuz çarpı üç şeklinde yazılır. dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök üç olur. Kök üçler var. İkisinin çarpımı sonuç doğal sayı olacak. Katsayılarla çarpsak da yine sonuç doğal sayı. Dolayısıyla B seçeneğini de eledik. otuz altı dediğimiz sayı, kök otuz altı dediğimiz sayı zaten direkt olarak altı diye çıkan bir sayı. altı sayısıyla biz üç kök üçü çarparsak sonuç üç kere altı on sekiz kök üç yapar ki karekökten kurtulamaz kesinlikle. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. onuncu sorumuzdayız. Yukarıdaki beş adet kartın üzerinde yazan sayı diğer kartlarda yazan sayılarla ayrı ayrı çarpılarak bulunan farklı sonuçlar not ediliyor. Buna göre bulunan sonuçların yüzde kaçı doğal sayıdır demiş. Yüzdesini istiyor bizden. Şimdi bunlar hepsi birbiriyle ayrı ayrı çarpılacak. Ee, ve e, bulunan sonuçları da tabii ki not edeceğiz. Şimdi bu arkadaşları ilk önce A kök B şeklinde bir yazalım. Kök sekiz dediğimiz sayı dört çarpı iki, bu da iki kök iki yapar. Kök on iki dediğimiz sayı, on iki dediğimiz sayı dört çarpı üç şeklinde yazılır. Bu da iki kök üç yapar. Kök yirmi dört, dört çarpı altı yapar. iki kök altı yapar. yirmi yedi dediğimiz sayıya bakalım. Bu da dokuz çarpı üç yapar. Bu da dokuz dışarı üç diye çıktı. üç kök üç yaptı. Kök elli, yirmi beş çarpı iki, bu da beş kök iki şeklinde yazabiliriz. Şimdi bunları tabii ki eşleştireceğiz. Bu eşleştirmeyi ben yapabilmek için ilk önce bu sayıları isterseniz yan yana bir yazayım. Yani iki kök iki, iki kök üç, iki kök altı, üç kök üç, beş kök iki. Şimdi bunları tabii ki birbiriyle çarpacağız ve farklı sonuçlar elde edeceğiz. Ee, bir düzgün bir hiyerarşiyle yapalım ki arada herhangi atladığımız, çarpamadığımız sayılar kalmasın diye şu şekilde yapıyorum. En baştan başlayarak şu şekilde dağıtarak çarpalım. Yani iki kök iki ile iki kök üçü çarpalım. Buradan elde edeceğim sonuç iki kere iki dört, dört kök iki kere üç altı. dört kök altıdır. Bu bir. Sonra şu ikisini çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kök, kök üçlerin çarpımı iki kere altı on iki. Şu yaptım. Sonra şununla çarpıyorum. iki kere üç altı. Katsayılar altı. Karekökün içine iki kere üç altı. altı kök altı yaptı bu da. Sonra şuna bakıyorum. iki kere beş on.
Karekökün içi ise bakın burada ne yaptı? Kök iki ile kök ikinin çarpımı olduğu için sonuç kök dört. Bu da iki diye çıkar ve bu sonuç bir doğal sayı olur. Yani şunun yerine silelim. Burası iki olduğu için iki kere yirmi yapar bu arkadaşın cevabı. Burada bir tane daha, doğal sayı yakaladık. Peki aynı mantıkta devam ediyorum bakın. Şimdi de e, iki kök üçü yine dağıtmaya devam edeceğim. Şuradan ikisini çarpacağım. iki kere iki dört. Karekök üç kere altı on sekiz. Kök on sekiz dışarıya çıkamaz. A kök B şeklinde yazılır ancak dışarıya tamamen çıkamaz. Doğal sayı olmaz yani. Şuraya devam ediyorum. iki kere üç altı. Karekökün içinde üç, kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuz yapar. Bu arkadaş gider. Yerine ne gelir? Burası üç olduğu için üç kere altı on sekiz olur bunun cevabı. Bu da doğal sayı yaptı. Sonra son olarak şu ikisini çarpacağım. iki kere beş on. Karekökün içlerini çarpalım. iki kere üç altı. Bunu da bitirdik. Ee, farklı bir renk alayım ki artık karışmasın. Bakın şununla çarptım, bununla çarptım. Sırada ne var? iki kök altıyı dağıtmaya geldi. Şu ikisini çarpıyorum. iki kere üç altı karekök. Bakın burada kök altı ile kök üçün çarpımı üç kere altı on sekiz, kök on sekiz. Bunu bulduk. Sonra şu ikisini çarpıyorum. iki kere beş on. Karekökün içinde iki kere altı on iki. Bunu da bulduk. Ve son olarak artık bitiyor. üç kere beş on beş. Kök üç ile kök ikiyi çarptık. Kök altı. Bu sonuçlara artık baktığımız zaman bu sonuçların hepsinin de birbirinden farklı sonuçlar olduğunu zaten söyleyebiliriz. Peki kaç farklı sonucumuz var? Hemen onlara bir bakalım. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sonuç var. onda kaç tanesi doğal sayı? Yüzde kaçı doğal sayı oldu dediği için. Kaç tane vardı burada doğal sayı? iki tane doğal sayımız var. onda iki ise yüzde kaç olduğunu bulmak için paydamızı yüz yapmak için onla genişletiyorum. Yüzde iki kere on yirmi. Yüzde yirmi yapar. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. on birinci sorumuzdayız. Yukarıdaki altı bölmeye ayrılmış olan kutucuklardan herhangi yan yana olan üç tanesindeki sayılar çarpıldığında sonuç doğal sayı olmaktadır diyor. Buna göre aşağıdaki çarpımlardan hangisinin sonucu doğal sayı olur demiş. Şimdi herhangi üç tanesinin yan yana yazılıp çarpılmasının sonucu bir doğal sayı. Mesela burada K, L ve kök otuz iki. Şimdi kök otuz iki dediğimiz sayıyı da A kök B şeklinde ben şuraya yazalım. on altı çarpı iki şeklinde yazılır. Burası dört kök iki yapar. Karekök içinde iki olduğuna dikkat edelim. Kök yetmiş beş dediğimiz sayı yirmi beş çarpı üç şeklinde yazılır. Bu da beş kök üç yapar. Bunu da karekökün içinde üç olduğuna dikkat edelim. Şimdi üç tanesi yan yana çarpıldığı zaman sonuç bir doğal sayı oluyor diyor. Yani buradan K çarpı L çarpı bir de dört kök ikinin, yani kök otuz iki ile çarpıyoruz. Bu iş çarpımın sonucu bir doğal sayı yapıyor.
Aynı zamanda şu üçü de çarptığımız zaman bir doğal sayı yapacak. Yani e, L çarpı M çarpı yine kök otuz iki dört kök iki. Bu çarpımın sonucu da yine bir doğal sayı yapacak. Şimdi bu ikisini inceleyelim. Burada e, eğer K ve L'nin çarpımı bir doğal sayı olursa bu durumda e, kök iki var. Kök iki ile çarp kök iki ile bir sayıyla çarpıldığı zaman sonuç bir doğal sayı olmaz. Yani K ile L'nin çarpımı bir doğal sayı olması mümkün değil. L ile M'nin çarpımı da yine doğal sayı olması mümkün değil. C şıkkını da eleyebilirim. Sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü e, L ile M'nin çarpımında bir kök iki e, çarpanı olması gerekiyor ki kök iki ile şuradaki kök ikinin çarpımı bu ifadeyi ancak bir doğal sayı yapsın. Ondan dolayı L ile M'nin çarpımının içinde bu çarpımda kesinlikle bir kök iki sayısı olmak zorunda. Bu da olmadı. Şimdi M ile N'nin çarpımına bakalım. Onu da şuradan göstereyim size. Şuraya bakalım. Yani M çarpı N çarpı kök yetmiş beş dediğimiz beş kök üç. Bu çarpımın sonucu da bir doğal sayı. Buranın doğal sayı olması için şu ikisinin çarpımında kesinlikle bir kök üç, katsayısı ne olursa olsun önemli değil ama bir kök üç çarpanı olması lazım. Yani M ile N'nin çarpımı kesinlikle bir doğal sayı olamaz. Ancak K ile M'nin çarpımı kalıyor geriye. Zaten doğru cevabımız da B seçeneği oluyor. Peki bunun sebebi ne? Neden K ile M'nin çarpımı doğal sayı olabilir? Bunu da şu şekilde hemen size yorumlayayım. Bu soruyu daha iyi anlayabilmeniz için. Bakın burada eğer burada K ile L'nin çarpımında kök iki çarpanı olacaksa eğer bunlardan bir tanesinde kök iki olması gerekiyor. Yani mesela atıyorum şurada kök iki, L'ye kök iki dersem bakın burada kök iki olur. Ancak K bir doğal sayı olması lazım. K'nın yerine yazacağınız sayı burada bir doğal sayı. M'nin yerine yazacağınız da doğal sayı olması lazım. K ile M'nin çarpımı iki doğal sayının çarpımı bir doğal sayı yapacak. K ile M'nin çarpımı doğal sayı çıktı. Peki başka? Başka bir de şöyle inceleyelim. Mesela bu sefer K'ya kök iki versek. Kök ikili bir çarpanı olsa K'nın. Ancak bu durumda L bir doğal sayı olmak zorunda. L bir doğal sayı M'nin bir çarpanı kök ikili bir çarpan olması lazım yine bu eşitlikte. Bu durumda. Yani burada baktığımız zaman K ile M'yi çarptığımız zaman kök iki ile kök ikinin çarpımı yine bir doğal sayı yapıyor. Yani her halükarda K ile M'nin çarpımı bir doğal sayı yapmış olacak. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği oluyor. on ikinci sorumuzdayız. Yukarıdaki dikdörtgenin alanı bir doğal sayı olduğuna göre B C uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Ee, yani kısa kenarını soruyor. Kısa kenar uzun kenarın alanını verdiği için alanda bir doğal sayı kök on beşi kurtaracak bir sayı arıyoruz. Kök otuz A kök B şeklinde yazılamaz. Bu kurtarmaz. Kök kırk A kök B şeklinde yazılır. iki kök on şeklinde yazılabilir ama kök on kök on beşi kurtarmaz çarpıldığında. Kök elli dediğimiz sayı beş Kök iki şeklinde yazılır. Kök iki kök on beş kurtarmaz. Ancak kök altmış dediğimiz sayıya baktığımız zaman bu arkadaş dört çarpı on beş şeklinde yazılabilir. dört dışarıya çıkar. iki kök on beş olur. Tabii ki kök on beş ile kök on beşin çarpımı bir doğal sayı olur ve alanda doğal sayı olacağı için on ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. on üçüncü sorumuzdayız. Aşağıda dört farklı tahta ve uzunlukları verilmiştir diyor. Tahtaların yüzeyleri vernikle kaplanacaktır. Tahtaların uzunluğu kök iki ile çarpılarak kaç litre vernik kullanılması gerektiği hesaplanıyor. Buna göre hangi tahtalar için kullanılacak vernik miktarı doğal sayıdır demiş. Kök iki ile çarptığımız zaman sonucun bir doğal sayı olması gerekiyor. üç yüz doksan iki inceleyelim. Karekökün içinde acaba iki kalacak ve diğer hepsi çıkacak mı? Kalan çarpanlar karekökün dışına çıkıyor. Onu araştırıyorum. üçün içinde iki bir defa var. iki kere bir iki çıkarttım. on dokuz indim. iki kere dokuz on sekiz çıkarttık bir. iki aşağı indik. iki kere altı on iki. yüz doksan altı. Yani kök üç yüz doksan iki dediğimiz sayı nasıl yazılabilir? Ee, kök üç yüz doksan iki dediğimiz sayı kök yüz doksan altı çarpı iki şeklinde yazılır. yüz doksan altı dışarıya çıkabilen bir sayı. Tam kare bir sayı. on dördün karesidir. on dört kök iki şeklinde yazılır. Siz on dört kök iki kök iki ile çarparsanız sonuç bir doğal sayı olur. Evet. bir oldu. dört yüz otuz ikiye bakıyorum. Onu da şuraya çizgi çekeyim, orada bakayım. dört yüz otuz ikiyi yine ikiye böleyim. iki kere iki dört. üçü aşağı indik. Bir defa var. iki kere bir iki çıkarttık bir. iki aşağı indik. iki kere altı on iki. iki yüz on altı. Peki iki yüz on altı dışarıya çıkabilen bir sayı mı? Yani siz kök dört yüz otuz ikiyi kök iki yüz on altı çarpı iki şeklinde yazarsınız. Karekökün içinde iki kalması lazım. Kesinlikle bunu arıyoruz zaten. iki yüz on altı dışarıya çıkamıyor. Dolayısıyla iki olmadı. beş yüz yetmiş sekize bakıyorum. Onu da şuraya yapayım yine. beş yüz yetmiş sekizi yine ikiye böleceğim. iki defa var. iki kere iki dört çıkarttık bir. on yedide iki kere sekiz on altı. Çıkarttık bir. on sekizde iki kere dokuz on sekiz. iki yüz seksen dokuz yani kök beş yüz yetmiş sekizi siz karekök iki yüz seksen dokuz çarpı iki şeklinde yazarsınız. iki yüz seksen dokuz sayısı evet dışarıya çıkabilen bir sayı. on yedinin karesi on yedi kök iki şeklinde yazılabiliyor. Dolayısıyla e, kök iki ile çarptığımız zaman sonuç bir doğal sayı olacak. üç oldu. yedi yüz altmış sekize bakalım. Onu da yine şurada bölelim. yedi yüz altmış sekizi ikiye bölüyorum.
iki kere üç altı var. Evet. bir. altıya aşağı indik. iki kere sekiz on altı. Çıkarttık. on sekiz. on sekiz, e, sekizin içinde dört defa var. üç yüz seksen dört. Peki bu yedi yüz altmış sekizi biz karekök üç yüz seksen dört çarpı iki şeklinde yazabiliyoruz. üç yüz seksen dört dışarıya çıkabilen bir sayı mı? Tam kare bir sayı değil üç yüz seksen dört. Dışarıya çıkabilen bir sayı olmadığı için karekök içinde iki de kalmıyor. Yani o kurtulmuyor yani karekökten. Dolayısıyla bu da olmuyor. O zaman baktığımız zaman hangisi? bir ve üç doğru cevabımız C seçeneğinde var. on dördüncü sorumuzdayız. Kök yirmi dört sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç tam kare bir doğal sayı olur diyor. Buraya da dikkat etmek lazım. Bu arkadaşı hemen bir A kök B şeklinde yazalım. dört çarpı altı şeklinde yazılır. iki kök altıdır bu. Şimdi arayalım. E, kök elli dört dediğimiz sayı dokuz çarpı altı yazılır. dokuz çarpı altıdaki dokuzu dışarıya aldığım zaman üç kök altı yapar. Peki bununla çarpalım. iki kök altı ile üç kök altının çarpımına bakacağız. iki kere üç altı çarpı kök altı ile kök altının çarpımı altı. altı kere altı otuz altı olduğu için otuz altı tam kare bir sayı olduğu için direkt olarak doğru cevabımız A seçeneğinde var.